Herkese merhaba. Bugün e, evden çok uzaklaşmadım ve benim evimin olduğu bölgedeyiz. San Giovanni bölgesinde. Bugün size <laughs> San Giovanni kapısıyla, Porta San Giovanni diye geçen San Giovanni kapısıyla dönelim.
Bir gösterelim, dönüyoruz.
Ha, tamam. Porta Asinaria diye geçen Asinaria kapısını anlatacağım. Peki neden bu kapıdan?
Neden anlatıyorsun çünkü?
Çünkü birincisi evim buraya çok yakın, yürüme mesafesinde ve pratik olduğu için. İkincisi, e, bilmiyorum, kapılar güzel bir konu diye düşündüm. Kimse dikkat etmiyor çünkü Roma'da bir sürü böyle kapı görüyorsunuz. Nereden yürürseniz yürüyün. Ben ilk geldiğimde birbirine karıştırıyordum. Çünkü aa, bu kapıdan ben geçmişim, oysa hepsi farklı kapı falan. Neyse. Şimdi önce şeyle başlayayım. Burası San Giovanni bölgesi, San Giovanni meydanı. Ee, bu gördüğünüz duvarda, kapıların üzerinde olduğu duvar Aurelian duvarları diye geçiyor ve Roma'yı e, daha daha güvenli hale getirmek için esas önemli olan çevre, çünkü çok büyük ya o zamanlar, imparatorluk zamanında bunu yaptıkları zaman üçüncü yüzyıl diye hatırlıyorum. üçüncü yüzyılda Aurelian zamanında, o imparator zamanında e, bu duvarlar çekiliyor tamamen Roma'nın Roma'nın güvenliğini sağlamak adına. Ama şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela ben burada yaşıyorum ve burada evim ve işim duvarın öteki tarafında. Normalde işe beş dakika on dakikada yürüyebiliyorken benim bu kapıları bulmam ve kapılardan geçmem gerekiyor. O yüzden yani halk da böyle bir sıkıntı yaşamış zamanında. Şu gördüğünüz kapı üçüncü yüzyılda yapılıyor. Yani Aurelian duvarlarının yapıldığı zaman yapılıyor tam. O yüzden aslında bu, bu kapıyla başlamak istedim. Çünkü San Giovanni kapısı, yani öteki tarafında gördüğünüz kapı bin beş yüzlerde yapılıyor. Çok daha sonra. Bu evet, şu kapı. Aurelian duvarları öncelikle belli bir metrede yapılıyor. Daha sonra iki feyzi var, iki dönemi var yani. Aurelian ve Honorian diye geçiyor. O da öteki imparator zamanında restorasyon yapıldığı için beşinci yüzyılda bu duvarların boyu uzatılıyor. Hatta duvarların üstüne baktığınızda, şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Duvarların üzerine baktığınızda böyle daha farklı inşaat yöntemleri, işte açık renkli olan yerleri falan göreceksiniz. Şu açık yerli olan daire gibi şeyleri cevap hepsi. Onlar sonradan doldurulma oldukları için biraz.
Ve bu delikler doldurulmuş ya mesela. Bu delikler normalde işte buraları korumak için askerlerin, asker değil o zamanlar herhalde isimleri ama onların ateş etmek için kullandıkları yerler. Neyse, buradaki güvenliği arttırmak amacıyla bu kapının etrafındaki şu yan, iki yanındaki iki kule var. yirmi metrelik. Onları dikiyorlar ve Porta Asinaria Roma'daki iki tane böyle güvenlik kulesi bulunan, silindirik iki kulesi bulunan tek kapı, tek antik kapı. Ama daha sonra yol seviyesinin, yol seviyesinin doğrusu, yol seviyesinin yükselmesinden dolayı ve başka sıkıntılardan dolayı bu kapıyı kullanamaz hale geliyorlar. Ve bin beş yüz bayağı bir süre kapalı kalıyor. Daha sonra sadece yayalar için açılıyor bu kapı. Ve buradaki yol trafiğinin ve Güney, Güney İtalya'ya olan trafiği ayarlamak için ve o zamanlar Lateran bölgesi, buraya Lateran deniliyor. Bu alanın düzenlenmesi için, buradaki trafiğin düzenlenmesi için San Giovanni kapısı yapılıyor. Ve işte böyle büyük ana bir tane beyaz bir, şöyle geçebiliriz. Beyaz bir, <laughs> beyaz bir, esas ana giriş o.
Beyaz bir.
Büyük bir arç yapılıyor, ark yapılıyor ve yanına işte dört tane o tarafına, üç tane bu tarafına ark daha yapılıyor. Trafiğin düzeni için tamamen yapılmış bin beş yüzlerde bir kapı. bin beş yüz yetmiş dörtte. Bu arada buranın e, mimarının belgelerde San Giovanni kapısının mimarı sadece Giacomo olarak geçiyor. O yüzden tam olarak hangi mimarın yaptığını bilmiyorlar. Ve Porta Asinaria'nın içine beşinci yüzyılda restorasyon sırasında Posterula denilen, Postiella diye de geçiyor. Dar bir kapı, duvarların içinde saklı bulunan dar bir kapı e, yapılıyor. Burası da tamamen işte acil durumlarda çıkış ve girişi sağlamak amacıyla, ama devriyenin çıkış ve girişini sağlamak amacıyla yapılıyor. Aynı anda sadece bir kişi geçebiliyor kapıdan. O kadar dar ve küçük kapılar bunlar. Şu anda buradan gözükmüyor muhtemelen girişi. Zaten maalesef buraya giriş de yapamıyoruz ama çok güzel. Çok şatafatlı duruyor. Tam üçüncü yüzyılda yapıldığı belli yani kulelerden. Yer seviyesi dokuz metre yükseldiği için de artık kullanılamaz hale gelmiş. bin dokuz yüzlerde tekrar açılıp sadece yaya geçidi için kullanılmaya başlanıyor. Ama şu an yine kapalı. Sebebini bilmiyorum.
Belki etrafındaki metro çalışmasından dolayı.
Zaten farkındaysan burası çok daha aşağıda. Bu kapının olduğu yer aşağıda yol seviyesi.
Evet.
Burada daha yüksek.
Bayağı yükselmiş.
Ya şehrin neresine giderseniz gidin bu Aurelian'ın duvarlarını görüyorsunuz. Ve böyle şey değil mi? Birazcık da Roma'nın bu eski şeyini hissettiren bu duvarlar bence ya. Şimdilik. Tamam. Bir sonraki videomuzda muhtemelen bir kilise anlatmak istiyorum artık.
Teşekkür ederiz. Ne anlatacak?
Bu kadar cidden kapıyla ilgili. Bir kapı daha ne kadar şey olabilir ki?